Merhaba arkadaşlar, eşitsizlikler konusundan soru çözümlerine devam ediyorum. Yukarıdaki eşitsizliği sağlayan x'in en küçük tam sayı değeri kaçtır diye sorulmuş. Bakın burada rasyonel ifadeler var. Ben bunu iki ile genişletsem, bunu da üç ile genişletsem ne olacak? Paydalar arkadaşlar eşit olacak. Bakın iki ile çok dikkatli bir şekilde çarpıyorum. iki x eksi iki bölü altı oldu. Eksi. Şimdi üç ile çarpıyorum. Yukarıyı çarpıyorum önce. üç x eksi on beş. üç x eksi on beş bölü altı küçüktür. Eksi bir. Şimdi burada paydalar ortak olduğu için ortak payda da yazabilirim. Bakın burada çok dikkatli. iki x eksi iki eksi üç x artı on beş. Lütfen şu eksiyi payda bulunan cebirsel ifadenin üzerine dağıtmayı unutmayalım. Eksi üç x artı on beş. Yine küçüktür eksi bir olacak. Burada yukarıda işlem yaparsam eksi x yapıyor. Artı on üç oluyor. Bölü altı küçüktür eksi bir. Burada arkadaşlar illa her iki tarafı altı ile çarpmak zorunda değilsiniz. Bakın altı ile şöyle çarptığım zaman ne olacak? altı çarpı eksi birden eksi altı olacak orası. Pozitif sayıyla çarptığım için sorun yok. altı ile çarpıyorum. Ee, eksi altı oldu. Burası da eksi x artı on üç oldu. Şöyle yapalım. altıyı bu tarafa atalım. X'i bu tarafa atalım ki pozitif olsun. altıyı bu tarafa attığımda on üç artı altı olacak. Yani on dokuz. Eksi x de bu tarafa artı x olarak geçti. Son olarak on dokuz küçüktür x oldu. Yani x sayısı on dokuzdan büyük bir sayı olmalı. En küçük değerini soruyor. yirmi olacak arkadaşlar x'in en küçük değeri.